Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit Özcanan. Sizinle sohbet etmek istiyorum. Bir konuyu izah edeceğiz. Tabii sizin de çok yakındığınız durumdur bu. Özellikle bizim çok üzerinde durduğumuz bir konudur bu. Hepimizin bu bağlamda bu yönde çok acı çektiğimiz ve yakındığımız bir durumdur. Aşk, ama biz bunu aşk olarak değerlendirmeyeceğiz. Genel olarak sevgi olarak değerlendireceğiz. Çünkü bizim için sevgi daha büyük bir kaplama sahip, duygu alanını kaplar. O yüzden biz aşkı bu kaplamın içine dahil ediyoruz. Altında kalıyor aslında. Hepimiz bu aralar e, sevgiden çok yakınıyoruz, sevemiyoruz, sevdiremiyoruz kendimizi, e, yakın duramıyoruz, uzakta duramıyoruz. E, bazı çapraz şeyler oluyor duygusal bağlamda. E, biz bunu ifade etmek istiyoruz. Peki niye e, sevgi? Çünkü sevgi bizim için çok önemli. Aslında hayatımız için bizi ehemmiyetli kılan e, tek şeydir diyebiliriz. Hem duygusal bağlamda hem de e, bilimsel olarak da bunu değerlendirebiliriz. Açık açık söyleyebiliriz. Sevginin e, ehemmiyetini e, soracak olursanız, sevgi insana özgüven veriyor. Sevgi insana cesaret veriyor. Sevgi insana e, haydi yürü, bu senin hedefin, bu senin yolun, devam et, durma, ben senin arkandayım, ben seninle beraberim, ne olursa olsun seninle yola çıkmaya, seninle bu hedefleri tutturmaya, seninle bu bağlamda daimi olarak beraber yola devam etmeye varım demek. Beraber, doğru bir şekilde, akılcıl bir şekilde, iradeyi kullanarak seninle varım demek, seninle birim demektir. Madem ki sevginin bu kadar büyük bir ehemmiyeti var, madem ki sevgi bu kadar güzel, madem ki sevgi bu kadar özel, peki sevgiden neden yakınıyoruz? İşte mesele bu. Zaten bizim soracağımız soru kendimize de, birbirimize de, ailemize de, akrabamıza da, en yakın komşumuza da bu soruyu sorabiliriz. Neden sevgiden yakınıyoruz bu kadar? Madem ki bu kadar özel, bu kadar güzel, bu kadar güç veriyor, bu kadar kudret veriyor, bizi ehemmiyette tutuyor. Neden sevgiden uzak duruyoruz? İşte bu soruyu kendimize sormalıyız. Sonra kendimizi, çevremizi, çevremizdeki insanları belki de bir şekilde anlayabiliriz. Çünkü Onlar cevap vereceklerdir. Belki de bu şekilde cevap vereceklerdir. Güvenemiyoruz kimseye. Güvenemiyoruz, güven veremiyorlar. Güvensek de güvenimizi suistimal ediyorlar. Sevsek de sevgimizi suistimal ediyorlar. Anlasak da anlayışımızı suistimal ediyorlar. Genel olarak insanların kullandığı ifadelerdir, cümlelerdir bunlar. Tabi haksızlar demiyorum. Diyemeyiz de ama bir konuda haksızlar diyebilirim açıkça. Çünkü sevgiyi doğru bir şekilde kullanamıyoruz. Ölçülü bir şekilde kullanamıyoruz. Çünkü sevgiyi yeri geldiğinde o fırsatı kullanamıyoruz biz. Çünkü yıpratıyoruz. Çünkü üzüyoruz. Üzülüyoruz. Çok çok üzerine gidiyoruz. Peki nasıl sevmeliyiz? Bu sorunun cevabını ben veremem. O size ait bir şeydir. O size özel bir şeydir. Fakat şunu söyleyebilirim ben. Dengeli sevmek, dengeli sevmek en önemlisidir. Bizim için sevgi neden bu kadar önemli? Çünkü hayatımızın her alanında bizim sevgiye ihtiyacımız var. Çalıştığımız bir özel bir şirket, firma olabilir. Kamuda çalışabiliriz. Biz sevgiyle insanlarla ilişki kuruyoruz hayatımızın her alanında. O zaman her sevgi, bizim e, kullandığımız sevgi gerçek değildir. Çevremizdeki insanlara karşı sevgi maskemizi takıyoruz. Ve bu gerçek sevgi değildir. Sadece işlerimiz yerinde olsun diye bu şekilde davranıyoruz. Bir arkadaşımız bizim çalıştığımız yerde bir arkadaşımız bizden bir kahve istedi. İşte sen giderken bana da bir kahve alabilir misin? E bir soru sordu. Bu şekilde bir şeyler istedi. Tabii güzel bir şekilde. Biz de hemen karşılık veriyoruz. Tabii, tabii canım. Hemen getiriyorum. Ben neden olmasın? Değerli bir insansın, kardeşimsin sen, canımsın. Kahveni getiririm ben. Ama aslında şunu diyoruz biz. Bu çok önemli. Çok önemli bir şey. Biz şunu diyoruz. Ya sen kimsin ki benden kahve istiyorsun? Kendi yerinde oturmuşsun. Bir şey yapmıyorsun. Benden kahve istiyorsun sen. Hangi sıfatla benden istiyorsun bu kahveyi? Ne zaman benimle bu kadar haşır neşir oldun ki benden bunu istiyorsun? Diyoruz. Bu bizim sevgi maskemizi kullanmadığımız halimizdir, tavrımızdır.
Peki bu örneği niye veriyoruz biz? Aslında ilk tanıştığımız özel bir kişiye karşı sevgi maskemizi kullanmasak ilişkilerimiz daha yerinde olacak. Bundan eminim ben. Siz de emin olun. Neden bunu söylüyoruz? Neden bunu izah ediyoruz? Çünkü biz biriyle tanıştığımızda özel biri, yani bizim hayatımıza girecek olan bir kişi, bir şahıs. Tanımak istediğimiz, tanışmak istediğimiz bir insan. Ona karşı sevgi maskemizi kullanmasak ilişkimiz daha yerinde olacaktır. Peki niye bunu söylüyorum ben? Niçin bu önemli? Şunun için önemli. Tamam, her şey yerli yerinde. Kabul etti, arkadaşlığını kabul etti, teklifini kabul etti ve çıkıyorsunuz. Daha güzel, daha olgun bir şekilde bir tabirle ben e, izah edeyim. E, ciddi adımlar attınız siz. Artık yani e, evliliğe doğru gidiyor bu ilişki. Ondan önce hani sevgi maskenizi kullanmıştınız ya. Şimdi sevgi maskeniz düşüyor. Niye? Çünkü birbirinizi daha iyi tanıyorsunuz. Birbirinize daha yakınsınız. Birbirinize daha uyumlu olmak için çaba sarf ediyorsunuz ama olmuyor. Çünkü bundan önce siz sevgi maskenizi takmıştınız, kullanmıştınız. Bu ilişki zaman içerisinde tam ciddiyete doğru giderken aslında engeller çıkıyor. Çünkü farklı farklı tanımaya çalışıyorsunuz siz. Farklı farklı tavırları, huyları, farklı farklı tavırlar çıkıyor. Sizin de öyle, onun da öyle. Çünkü maske düşüyor ve bu şekilde siz hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Biz burada neyi ifade ediyoruz? Bu çok çok önemli. Aman ha, sevgi maskesini takıp bir insanı tanımaya çalışmayın. Onu kısa bir zaman içerisinde kendinize çekebilirsiniz. Sizinle uyumlu olabilir. Siz onunla uyumlu olabilirsiniz, kalabilirsiniz. Ama zaman sonra bunlar büyük bir şok yaratacaktır sizin için de, onun için de. O zaman çok çok derin bir tanışma aşaması olmalı. Bu sadece özel bir kişiyi tanımak için değil. Hayatımızın her alanında bu çok önemli. O yüzden biz sevgiden yakınıyoruz. Fakat hata bizim. Maskeyi takmasaydık sevgiden yakınmazdık. Çünkü gerçek karakterimizle birebir uyumlu bir şekilde gerçek kaliteli yapımızla bir insanı tanımaya çalışacaktık. Ya da o bizi tanımaya çalışacaktı. Ve hayal kırıklığına uğramazdı kimse.
İş ciddiyete binince ayrılmalar oluyor, ayrılıklar oluyor. O seni yeni yeni tanımaya çalışıyor. Sen o kendini farklı bir şekilde tanıtmaya çalışıyorsun. İşte o zaman dizlerinize vuracaksınız. Neden? Çünkü onun da sevgi maskesi düşmüştür. Sizin de sevgi maskeniz düşmüştür. Vay anam vay deyip duracaksınız. Kimseyi kandırmaya çalışmayın. Kimseyi kandırmaya çalışmayalım. Bu benim için de geçerli. Sizin için de geçerlidir. Ben bir insanı tanımak istediğimde hiçbir şekilde maske takmam. Ben neysem oyumdur. Siz neyseniz osunuzdur. Zamanla zaten belli oluyor. O yüzden birini tatmin etmek için, ikna etmek için, biriyle olmak için, biriyle hayatı paylaşmak için sevgi maskesini takmayın. Sevgi maskesini takıp da bazı insanların hayatlarını yıpratmayın. Değerli insanların hayatlarını yıpratmayın. İnsanların özel karakterini yıpratmayın. İnsanların özel karakterine dokunmayın. İnsanların özel duygularını karıştırmayın. Buhrana sokmayın. Sevgi maskenizi, sevgi maskelerinizi bırakın. Terk edin. Neyseniz o şekilde tanışın. Neyseniz o şekilde buluşun. Neyseniz o şekilde iletişim halinde kalın. Gerçek kalmalıyız ki gerçek yapımız önceden kabul edilsin. Özel bir kişi tarafından da, arkadaşınız tarafından da, patronunuz tarafından da. Bir mülakat sürecine girdiğiniz zaman nasıl özel bir kalıba sokuyorsunuz kendinizi? Bunlar da yanlış şeylerdir. Siz bir takım giyiyorsunuz. Ne takımı giyiyorsunuz siz? Karakter takımı. Dışarıda da aynı olmalısınız. Dışarıda da disiplinli olmalısınız. Dışarıda da hakikati söylemelisiniz. Dışarıda da gerçek olmalısınız. Karakter takımını giyip mülakatlara girmeyin. Elbette disiplin önemlidir. Elbette askeriyede disiplin severler. Elbette bir iş sürecine, bir iş randevusuna gittiğimiz zaman insan kaynakları uzmanları bizden disiplin bekler. Hayatın her aşamasında bu disiplin, bu karakter takımı üzerinizde dursun. Tıpkı sevgi maskelerinizin kendi içinizle uyumlu olduğu gibi. Aman ha, bir tane sevgi maskesini takıp bir insanla buluşmaya gitmeyin. Bir insanı tanımaya gitmeyin. Bir insanla tanışmaya gitmeyin. Diyelim ki evde dağınık bir insansınız kendi evinizde.
Ya da akrabalarınıza karşı, yakın arkadaşlarınıza karşı çok dağınık insanlarsınız siz. Diyelim ki bazı insanlar böyle. Tabii ki kendinize çeki düzen vereceksiniz. Biz saygıdan bahsetmiyoruz. Biz disiplinden bahsetmiyoruz. Biz şundan bahsediyoruz. İnsanları kandırmayın. İnsanlara söz verip durmayın. Bunların inançla alakası yok. Bunların dinle alakası yok. Hepimiz, hepimizin sevgiye ihtiyacı var. Hepimizin özel bir karaktere ihtiyacı var. Pekala bunu nereden biliyoruz? Çünkü özel kişileri, özel insanları gördüğümüz zaman kendimize çeki düzen veriyoruz. Değil mi? O zaman en pis insanımız bile, bunu sınıflandırmak istemiyorum ama en pis insanımız bile kendine çeki düzen veriyor. Ama sonradan, sonradan aynı kişi oluyor. Çünkü sevgi maskesini, sevgi maskesini çıkarmasa da zorunlu bir şekilde çıkıyor, düşüyor, sahte çünkü. O karakter takımını, takımını kirletiyor. Üzerinden çıkarmasa da karakter takımını zamanla o karakter takımı eskiyor, yıpranıyor. Karakter ortaya çıkıyor. Gerçek karakter ortaya çıkıyor. Biz sevgiden yakınıyoruz ama sevgiden neden yakındığımızı fark edemiyoruz. Çünkü sevgi maskesini takıyoruz biz. Sonradan fark ediyoruz biz. Sonradan anlıyoruz biz. Sonradan görüyoruz biz. Sürekli yalanlarla, sürekli süslü cümlelerle, sürekli bir karşımızdaki insanı kendimize çekmek e, çabasıyla sevgi maskelerini takıyoruz sürekli. Tekrar tekrar izah ediyoruz bunu. Bu hayatımızın hiçbir yerinde bize gerçek, somut bir hayat dersi vermeyecek. Bu hayatımızın hiçbir yerinde bize adil bir karakter kazandırmaz. Bu her yerde belli olacaktır. Zaman sonra belli olacaktır. Bir yere gittiğinizde belli olacaktır. Çünkü bazıları sizden daha zeki. Bazıları sizden daha kurnaz. Size diyecek ki sen bu karaktere sahip değilsin. Sen yalancısın. Sen doğru izah etmiyorsun. Sen doğruyu izah etmiyorsun. Sen sevmiyorsun beni. Sen beni kandırdın diyecek sana. O zaman işte aşık olmuşsun sevdiğin insana. Aşık olmuşsun ama sonradan seni fark etmiş ve seni bırakıyor, terk ediyor. Ne yapacaksın sen? Sevgi masken düşmüş. Sevgi masken düşmüş. Karşındaki kişi anlamış bunu. Terk ediyor seni, bırakıyor. Tam ciddiyete doğru giderken seni bırakıyor. Ne yapacaksın? İşte ben ona güvendim de.
O beni terk etti diyeceksin değil mi? Sonra sevgiden yakınacaksın değil mi? Sonra güvenmeyeceksin. Sonra efendim kimseye güvenmiyorum diyeceksin. Böyle bir şey olamaz. Bunlar mantıklı gelmez. Bunlar mantıklı şeyler değil. Cazibeyle birbirimizi çekiyoruz. Güzellik uğruna bir şeyler yapıyoruz. Bize cazibeli gelen şeylerin peşinden dolaşıp gidiyoruz. En özel şeylerin peşinden koşup duruyoruz. En lüks şeylerin peşinden koşup duruyoruz. Bunlar için de sevgi maskeleri kullanıyoruz biz. Aman benim olsun o. Her şeye sahip olayım ben. Hep ben, hep ben, hep ben. Bunları niye izah ediyoruz biz? Çünkü şahsımız maneviyatı içeriyor. Hepimizin maneviyata ihtiyacı var. Bu çok çok önemli bir şeydir. Peki niye bu kadar klasik konuşuyoruz? Çok demode konuşuyoruz değil mi? Sevemiyorsunuz böyle. Bunlar sahih şeyler değil, gerçek şeyler değil, değil mi? Çok demode şeyler. Vaaz gibi geliyor size. Hep vaaz gibi anlıyoruz. Hep vaaz gibi algılıyoruz. Kaçıyoruz değil mi? İşimize gelmiyor değil mi? Terk ediyorsunuz değil mi? Terk etmekle başka bir şeyin peşine kaçıyorsunuz siz. Maddiyatın peşinden kaçıyorsunuz siz. Maddiyatı elinize aldığınız zaman siz iyi insanları terk ediyorsunuz. İyi insanları bırakıyorsunuz değil mi? Neyin çabasıdır bu? Neyin çabasıdır bu? Dünya fani olmasa da bu neyin çabasıdır bu? Ne kadar kaçsanız da, ne kadar gitseniz de, ne kadar zengin olsanız da, ne kadar huzurlu olsanız da birileri sizin huzurunuzu bozacaktır. Çünkü siz sevgi maskenizi kullandınız. Başka biri size karşı sevgi maskesini kullanacak. Maskelerini. Çünkü sizler karakter takımını giyen insanlara kandınız. Başka birileri de karakter takımını giyecek ve karşınıza çıkacak ve siz de aldanacaksınız. İşte o zaman diyeceksiniz ki vay aman ben neden bunu yaptım? Güvenmekten bahsediyorsunuz, sevgiden bahsediyorsunuz ve bu kavramların hepsinden yakınıyorsunuz sizler. Ama maalesef hiçbir şekilde hakikati izah etmiyorsunuz. İşinize gelmiyor, işinize gelmiyor, gelmeyecekler. Bizim sizlerden hiçbir şekilde bir beklentimiz yoktur. Biz ancak kendimizi düzeltebiliriz. Biz ancak kendimizi düzeltebiliriz. Biz ancak kendi yazdığımız eserlerle kendimizi tatmin edebiliriz. Bizim tek bir cümlemiz dahi, tek bir sözümüz dahi, tek bir insanın maneviyatına dokunursa bu bizi sevindiriyor. Bu bize umut veriyor.
Hiç inanmayın, hiç güvenmeyin, hiç sevmeyin, hiç sevilmeyin. Hiç karakterli olmayın. Kurnaz olun, zeki olun, önden gidin, başarın, birçok şeyin ipini çekin, mücadele edin. Bunlar sizin için çok önemli. Ama gün gelecek ki sevgiyi arayacaksınız. Gün gelecek ki güveni arayacaksınız. Maneviyatın içinde olduğu huzuru arayacaksınız. Ya öyle ya böyle arayacaksın. Gidin bizden daha iyi bilen insanların yanına. Ve onlar da bu şekilde size izah edecektir. Ama akılcıl bir şekilde izah edeceklerdir onlar. Mantıklı bir şekilde izah edeceklerdir onlar. Süslü bir şekilde sizi incitmeden ama ruhlarınıza dokunmayacak. Hakikat bir kırbaç gibidir. Asık suratlarla izah edilir. Hakikat sert bir şekilde izah edilir. Hakikat cömerttir, erdemdir. Hakikat taş gibi katıdır. İnsanın zoruna gider. Hakikat bir başka insanı kendine düşman eder. Düşmanlar kim oluyor? Bunları sevmeyen, bu kavramları sevmeyen insanlardır düşmanlar. Düşmanlar sevgiyi sevmeyenlerdir. Düşmanlar sevgiye inanmayanlardır. Düşmanlar aşka inanmayanlardır. Düşmanlar huzuru, huzura inanmayanlardır. Düşmanlar bu kavramlardan yakınanlardır. Düşmanlar cazibenin peşinden gidenlerdir. Düşmanlar en lüks şeyin peşinden gidenlerdir. Düşmanlar politikacıların entrikalarıdır. Düşmanlar insanların suratlarıdır. Size gülümserler, tebessüm ederler. Ama hiçbir şekilde bunlar gerçek değildir. Biz de size karşı süslü kelimeler, cümleler kullanabiliriz. Biz de tebessüm edebiliriz. Biz de gülebiliriz. Biz de güzel bir şekilde izah edebiliriz. Biz de rahatsız etmeden kendimizi bir şeyleri izah edebiliriz. Ama biz hafızada kalınsın diye bu kavramların üzerinde çok duruyoruz. Çokça vurguluyoruz. Çokça izah ediyoruz. Özgün bir lisan kullanıyoruz. Kendi karakterimizi kullanıyoruz. Gerçek karakterimizi kullanıyoruz. Ün peşinde değiliz. Şan peşinde değiliz. Zaman sonra anlaşılacaktır bunlar. Zaman sonra bunlar bilinecektir. Bizim genel konumuz neydi efendim? Sevgi maskelerinizi çıkarın artık. İnsanlarla tanışmak istediğinizde sevgi maskelerle gitmeyin.
Karakter takımlarınızı çıkarın. Onlar zamanla yıpranır. Onlar zamanla eskir ve anlaşılacaksınız. Karaktersiz olduğunuz anlaşılacak. Sevgisiz olduğunuz anlaşılacak. Güvensiz olduğunuz anlaşılacak. Önemlidir. Ama bunların sizin için, bazılarınız için hiçbir önemi yoktur. Biz sadece izah etmek istedik. Biz sadece ifade etmek istedik. Bu yönde de, bu yönden de hiçbir insanın, hiçbir aciz kulun bize engel olacağını düşünmüyoruz. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Biz susmayacağız, itiraf edeceğiz. Biz susmayacağız, itiraf edeceğiz. Biz susmayacağız, itiraf edeceğiz. Bu yönde bizim kırmızı bir çizgimiz vardır ve bu doğrultuda devam edeceğiz. Bizi dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim.